Bir tane Porsche yapabiliriz kendimize. Bunu da yine sade bir şekilde, en azından arabayı düşünüyorum şu an bak. Aldık. Aldık bu arada. bir milyon üç yüz bin liraya aldık arabayı. Gel bak şimdi bu arabayı aşağı yukarı iki dakikada ne hale getireceğiz. Araba güzel bu arada. Araba harbiden güzel. Tatlıdan bir cam filmim var. Güzel bir yazımız var. Rengi birazcık tam istediğim kadar tutmamış ama bakacağız ya. Ortalama kaç dakikada satılacak arkadaşlar, tahmin edelim. Bence bu araba bir dört dakika beş dakika içerisinde satılır gibi geliyor. dört dakika beş dakika içerisinde satılır yani. Fıstık yeşili de yapabilirdik bunu bak. Daha çok dikkat çekerdi. Eminim ki bazı arkadaşlarımızın dikkatini çekecektir ya. Eminim yani. Ve ikiye koymuş olsaydım biri almaya çalışacaklardı. E şimdi dörde koydum, hatta beşe koydum. Bak bir buçuk geldi teklif. Şöyle yapalım. üç milyon yazdım. üçe verebilirim bu arada. Yani arabanın bir araba parası daha kar yapmış olacağız. Normal şartlarda bir dokuz yüz fix satarı var. Yok bro. iki nokta altı yapalım. iki nokta altı yapalım. En kötü iki civarında satarız ya. iki nokta altı okey misin? Max. No bro. Last iki nokta beş. Almak istersen iki buçuk. Ya bak şu an hiçbir şey yapmadım arabaya ya. otuz saniyelik bir modifiye yaptık. Adam abi iki buçuğa alacaksın. iki buçuğa alacaksın bro. iki buçuğun altına da düşmem yani. Bro iki nokta beş. Şu an bir milyon karımızı koyuyoruz cebe aslına baktığın zaman. Ama şöyle yapalım. iki nokta, hadi iki nokta dört yüz yapalım. Bu yanındaki alsın. Güzel bir teklif verdi ve araba gitti. Araba gitti. Arkadaşlar bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bak pazarlık yapacağım diye kaçırdın arabayı.